Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati, Şanlıurfa İl Başkanlığı tarafından genişletilmiş İl Danışma Meclis toplantısına katıldı.
Bugün burada ana
Bir dizi temaslarda bulunmak üzere Şanlıurfa'ya gelen Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati, Viranşehir ziyaretinin ardından AK Parti Şanlıurfa İl Başkanlığı tarafından gerçekleştirilen genişletilmiş İl Danışma Meclis toplantısına katıldı.
benim de parçası olduğum bu güzel ilimizde, Urfa'da, Şanlıurfa'da bulunmaktan dolayı mutluluk duyuyorum ve Allah'a hamd ediyorum.
Bakan Nureddin Nebati'ye AK Parti Şanlıurfa İl Başkanı Abdurrahman Kırıkçı, AK Parti Milletvekilleri, Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, ilçe belediyeleri, çevre ilçe AK Parti il başkanları, meclis üyeleri ve çok sayıda vatandaş katıldı.
Heyecanda gördüğünüz gibi ona inanan ve gece gündüz dua eden kadınlarımız var. Onlarla beraber yürüyor ve sorunların üstesinden geliyoruz.
Şanlıurfa'da olmaktan mutluluk duyduğunu söyleyen Hazine ve Maliye Bakanı Nebati, Anadolu coğrafyasından ekonomisine, kültürüne, turizmine, mutfağına, sanatına katkısı en fazla olan benim de parçası olduğum bu güzel ilimizde Şanlıurfa'da olmaktan mutluluk duyuyorum dedi.
Kadınlar başımızın tacı, gönlümüzün ilacı. Allah sizleri, bizleri, hepimizi korusun. Rabbim.